Arkadaşlar hepinize merhaba, hepiniz Spastik Gamers ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft maceramıza devam ediyoruz. Hard Mode Survival'ın e, ikinci sezonunun beşinci bölümüyle karşınızdayım. Oyuna giriş yapacağım ama daha öncesinden kronometremi ayarlamak istedim. Ve hemen oyunumuza giriş yapalım. E, şimdi şöyle bir durum meydana geldi. Şu an nerede? E, ebesinin e, şeyi... E, Ebesinin arazisindeyim şu an. Şu an neredeyim arkadaşlar? Şu an e, görmüş olduğunuz gibi bir e, kapalı mekanın içerisindeyim. Burayı domuz çiftliği olarak kullanmayı planlıyorum. E, ve bu şekilde inşa ettim. Bu arada fark etmişsinizdir. Normalde dört gigabaytlık bir RAM vermiştim. Lakin şu an bir gigabaytlık RAM gözükmekte. E, dört gigabayt RAM verdiğim zaman Minecraft'ta bir kasma yaşamıyorum arkadaşlar ama hani e, bilgisayarımın fanı çok çalışıyor ve bilgisayarımın C P U sıcaklığı çok çok artıyor. E, bu sebepten dolayı vermiş olduğum dört gigabaytlık RAM'i geri aldım. Onun yerine hani, e, altmış dört bitin ortalama bir gigabaytlık RAM ile oynuyorum şu an. Ve geçen oynadığımda bu kadar kasma meydana gelmemesine rağmen şu an bayağı bir kasıyor arkadaşlar. E, en son ben normalde kayıt aldım. Yarım saatlik bir kayıt aldım arkadaşlar ve yarım saatlik kaydımda şu bölgeyi inşa ettim. E, bu inşa ettiğim bölgeye domuzları getirmeyi planlıyorum arkadaşlar. Bir domuz çiftliği kurmayı planlıyorum. E, çünkü belli ki bir experience için, e, mob farmı yapamayacağım. Yani zombinin, iskeletin ve, e, örümceğin olduğu bir farm yapamayacağım. Çünkü o farmların, e, telif hakları mevcutmuş. Bu sebepten dolayı ben de experience'ımı evcil hayvanlardan çıkartacağım. Yani kendi beslediğim ineklerden, tavuklardan falan çıkartacağım. E, bu yüzden hani hem, e, inek popülasyonu, bir yandan domuz popülasyonu, bir yandan da tavuk popülasyonu artarsa üç yerden birinden experience kazanırım diye bir de domuz çiftliği yapmaya karar verdim. Şimdi öncelikle tamam domuz çiftliğini yapacağız da buraya domuz getirmek gerekiyor. Öncelikle bir kayış inşa etmemiz lazım. Bu arada bu üstümdeki zırhlar hani, e, Nether'a gittikten sonra şuraya koyduğum hani atacağım dediğim zırhlar. Sakla zamanı gelir zamanı derler ya, aynen o şekilde arkadaşlar. Ee, ben de sakladım ve bu zırhlara ulaştım. Yani bu zırhları kullanıyorum şimdi. Ee, sanırım örümcek ağına ve slime balçık topuna ihtiyacım var. Bakalım şu şekilde yapıyorduk sanırım. İki tane daha yapalım arkadaşlar. Yani zaten iki tane veriyor. Toplamda sekiz tane bulunsun. Eve aynı anda iki tane domuz getirebilsem bana yeterli olacaktır zaten. Bu arada bayağı bir malzeme kullandım buradan. Kendi toprağımdan falan kullandım. Şuradaki taşlarımı falan kullandım yani. E, kullandık biraz malzeme. Sağlık olsun. Şimdi ne yapıyoruz? E, gidip domuz yakalamaya çıkıyoruz arkadaşlar. Domuz avına çıkıyoruz. Kayışla e, bu yaptığımız tarlaya bir domuz getirmeye çalışacağız. Şimdilik şuranın kapısı açık durabilir. Çünkü buraya bir şeyin girip çıkacağını zannetmiyorum. E, buranın kapısı açık dursun. E, ineklerin içerisinden geçirmeyeceğim arkadaşlar. Sıkıntı olabilir. Tek bir bloktan geçemeyebilirler. Ben burayı kendim için yaptım. Yani sürekli şuradan atla, sudan yüz, buraya geç olayı olmasın diye. Hani, e, buradan girdiğim zaman şuradan çıkarım diye düşündüm.
E, domuzları bu patikadan ilerleteceğim arkadaşlar. Hani normal inekleri getirdiğim patikadan şuradan getireceğim. İnekleri buraya sokmuştum direkt. Onları buraya sokmayacağım. Şuradan çıkaracağım. Merhaba. <clears throat> Bakalım domuz arayışına çıkalım. Bu arada e, domuz arayışına çıkarken e, geçenki kaydın niye mındar olduğunu aktarayım sizlere arkadaşlar. Şu şekilde. E, ben en son Don't Starve oynamıştım ve Don't Starve'ın görüntü ayarını düşürebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Yani şu şekilde ifade edeyim. E, yarım saatlik bir video normalde bir gigabayta yakın yer kaplıyorsa Don't Starve'da yarım saatlik video işte e, yaklaşık olarak bir altı yüz megabayt, beş yüz megabayt falan yer kaplıyor. Yani yarı yarıya düşüyor. Ve eğer Don't Starve'ı çektiğiniz kaliteyle Minecraft'ı çekmeye kalkarsanız ekranda pikselden başka bir şey göremiyorsunuz. Bu arada kaynanam seviyormuş. Öyle derler ya, ben pek zannetmiyorum da öyle bir durum olduğunu. Çünkü benim daha kaynanam yok. Olsa da sevmez zaten. Muhtemelen. Ee, kızını kızına sevdirdik de kendisi kaldı değil mi? Ee, buradan aşağı inelim arkadaşlar. Bayağı şanslıyız lan yalnız. Harbi bayağı şanslıyız abi. Ben uzun bir e, şey olur diye tahmin ediyordum ama. Uzun bir macera, serüven gibi bir şey olur diye tahmin ediyordum. Hiç tahmin ettiğim gibi olmadı. Direkt buldum domuzları. Kayışları kopabiliyor. Bu yüzden dikkatli ilerlemek istiyorum. Ee, şimdi her zamanki gibi yaptığımız patikadan bunları ilerleteceğiz. Aslında yaptığım patikadan ilerletmeme gerek yok. Direkt olay şuradan da götürebilirim onları. Gelin buraya. <clears throat> Domuzların çiftleşmesi için havuç gerekiyor sanırım ve ben havuç tarlası olayına e, bundan birkaç bölüm evvelden girişmiştim. O yüzden bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Bakalım kayışları kopmasın. Kayışları kopmadan onları ilerletelim arkadaşlar. İlerlemeye devam. İlerlemeye devam. Bir yere takılmayın lütfen. Bir yere takılmayın. Teşekkür ederim. Hadi buradan. Hadi buradan. Ee, pardon ben düştüm. Hadi buradan. Gelin arka. Gel, gel dostum gel. Diğer dostum gel. Tamam tamam. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum bana eşlik ettiğiniz için. Sağ olun. Ee, bundan sonra sizin yeni yaşam alanınız burası. Zaten iki tane domuz yeterliydi. Şimdi gidip tarladan havuç alıp onları çiftleştirmeye başlayalım. Ee, ve bu arada size ben bir anımdan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Genelde hani videolarda sohbet ediyoruz ya, sohbet olmadığı zaman kendinizi garip hissediyorsunuz anladığım kadarıyla. Ee, okulda yaşadığım bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ben ailemin zoruyla sayısal seçtim arkadaşlar. Normalde yani sayısala ilgi duyan bir öğrenci değilim. Ki e, siz sakın e, lise bire daha yeni geçenler, lise ikide tercih yapacağınız zaman ailenizin seçimine göre tercih yapmayın. Kendi istediğiniz yere göre tercih yapın. Ben zorla sayısal seçtim abi. Çünkü her e, büyüğün kafasında olan benim ailemin kafasında da vardı. Nedir yani? Onlara göre sadece üç tane meslek var. Doktor, avukat, mühendis. Bitti. Yani geri kalan şeyler meslek değil. Ben radyo, televizyon ve sinema sektörüne ilgi duyuyordum ama işte ailemin zoruyla sayısal bölüm seçtim.
Şu an ikisiyle de alakası olmayan bir bölümde okuyorum üniversitede. Neyse, o çok ayrı bir konu. Neyse abi, ben sayısal bölüme geçtim. İşte e, son sınıftayım. Üniversite sınavına hazırlanıyoruz. Ben biyoloji dersinde tarih testi çözüyorum. Çünkü bizim biyoloji hocamız biraz e, nasıl ifade edilir? Sakat bir hocaydı açıkçası. Yani şu an arkasından konuşuyor gibi oluyor ama. Arkasından konuşuyor gibi olmuyor. Aslında açık açık arkasından konuşuyorum da. Yani açıkçası biraz sakat bir hocaydı. Anlatmayı etmeyi bilmezdi. Yani şöyle söyleyeyim. kırk dakikalık bir ders sürecinin arkadaşlar bu adam e, kırk dakikalık diyorum, özür dilerim, bizde blok ders verdi seksen dakika. seksen dakikalık bir ders sürecinin yetmiş dakikasında herif aralıksız nasihat verebiliyordu. İşte şapkanızı önünüze alıp düşününüz. Acaba siz sayısal öğrencisi misiniz falan. Sen bir düşün, acaba sen öğretmen misin, eğitimci misin? Neyse abi. Ee, bizim bir senemiz böyle bunun nasihatleriyle geçerken, bu arada bebek bir domuzu ilk defa göreceğim ben. Aynen. Hiçbir şeye benzemiyormuş yalnız. Şuna bak lan. Kafa bununla aynı. Vücudu göremiyorum ki. Vücut kafadan büyük. Al al büyü al. Abi vücut kafadan büyük. What? What? Biri bana bunun açıklamasını yapabilir mi? Vücut kafadan büyük lan. Aa, bu arada ben domuz taşımacılığı da kullanabilirim. Abi domuz taşımacılığı ne diye sorarsanız şimdi anlatayım size. Ee, bu domuzlar ileride çoğaldığında bir tanesine eğer bağlayacağım. Sonra bir havuç oltası yapıp o hani olta yönünde havuca ulaşmak için domuz hareket edeceğinden dolayı aracım olacak. Anladınız mı? Olayı gayet güzel olacak ya. Şey, domuz arabası. Domuz arabası aynen. Aa, neyse abi, ben tarih testi çözüyorum e, biyoloji dersinde. Tabii ki doğal olarak hoca bunu gördüğü zaman bana kızdı, sinirlendi. Hani e, lan benim dersimde dedi niye tarih testi çözüyorsun, ders biyoloji falan. E, tahtaya çıkardı beni. Evladım dedi, sen salak mısın? Yo dedim. Yani böyle açık açık yani yo değilim. E, ondan sonra bence salaksın dedi. Cevap vermedim böyle. Bence salaksın dedi. Benden sonra tekrarla. Ben salağım diyeceksin dedi. Anlamadım dedim. Hoca sinirlendi ya şimdi. Ben salağım dedi, böyle bağırdı. Yani aklı sıra bana ben salağım dedirttirecek. Tüm sınıfın önünde rezil edecek. Ben son sınıfa gelmişim. Senin oyununa kanacağım, öyle mi? Ee, anlamamazlıktan geldim böyle. Duyamadım hocam. Ben salağım dedi. Anlamadım dedim. Ben salağım diye bir bağırdı en sonunda. Ben de hocam dedim estağfurullah, kendinize niye hakaret ediyorsunuz falan filan böyle. Yani sözde aklı sıra bana ben salağım dedirttirecek. Kendi elli defa ben salağım dedi. Ben de estağfurullah dedim. Tüm sınıf böyle kahkahalara boğulurken aa za hocayı göt etti falan filan diye. Bizim hoca o gün pis burun giymiş abi. Pis burunu bilir misin? Hani böyle e, kundura, kundura tarzımsı değil lan. Ayakkabının önü sivri abi. Pis burun işte. Onunla bana bir kodu var ya. Öyle böyle değil beyler. Ben yamuldum. Yani açık açık söylüyorum. Onunla bana bir kodu, ben yamuldum. Ee, kendimi müdürün odasında buldum. Yani bir vurdu voleli bir şekilde böyle vole attı resmen. Vole çaktı. Ben kendimi müdürün odasında buldum. Müdür dedi genç olay nedir falan böyle. Hocam dedim ee, hoca beni tahtaya kaldırdı. Sonra ben salağım ben salağım diye kendi kendine sövmeye başladı. Ben de niye kendinize sövüyorsunuz dediğimde bana dedim vurdu buraya yolladı.
Hani olayı nasıl aktardığıma bak müdüre. Tabii müdür de aldırış etmedi, la defol git başımdan seninle mi uğraşacağım dedi. Yolladı tekrar sınıfa. Sınıfa geldik. Millet sus pus böyle hani e, affedersin bokunu yemiş kukuman kuşu gibi oturuyor. Çünkü hoca hepsini azar kaykılmış. Ne diye gülüyorsunuz lan falan filan diye böyle. Ben sınıfa girdim oturdum. E, ne oldu dedi, ne dedi müdür? E, bir şey demedi dedim yani. Git başımdan, işim gücüm yok, seninle mi uğraşacağım dedi dedim. Öyle yani hocayı böyle bir e, göt etmişliğim var arkadaşlar. Bunu da size anlatayım dedim. Ya sözde hani abi bu nasıl bir yöntemdir ya, sen kendine eğitimci mi diyorsun yani zoraki böyle, sen benim derse ilgimi uyandıramamışsan gerizekalı, ben de olduğum yerde test çözerim. Yani test de çözerim, telefonla mesajlaşırım da, dergi de okurum abi. Senin amacın ne? Benim orada derse odaklanmamı sağlamak. Bunu beceremezsen ben de ne yaparım? Test çözerim. Ki test çözmem yanlış bir şey değil. Sen orada boş boş nasihat veriyorsun. Yok benim oğlumun saçı şöyle uzun, e, hocaları böyle kızmıyor. İşte şöyle bilgili, şöyle zeki falan filan diye sen orada kendi oğlunu övüyorsun. Yani kaldı ki ders bile anlatmıyorsun. Tutup bana bağırıp çağırmaya hakkın yok. Gerçi hocayı morarttık işte orada da. Pis burnu kötü yedik yalnız. Pis burnu böyle yani şarjlayıp vurdu abi, şarjlayıp vurdu. Hani hangi oyundan aklınıza gelir o şarjlamak değil mi bilmiyorum da böyle şarjladı abi, kendini sıktı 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 bir kodu bana. Dediğim gibi kendimi müdürün odasında buldum. İnek popülasyonunu iyice arttırıyoruz arkadaşlar. Hatta e, bir beş tane kesebilirim sanırım buradan. Aynen beş tane büyüklerden kesebilirim abi. Kardeş siz niye dışarıda kaldınız ya? Hadi abi hadi yeter, tamam. Tamam yeter. O ikisi birbirini bulamadı mı lan? Ha bulsun birbirini abi. Tamam şimdi beş tane keseceğim. bir, iki, üç. üç yeter aslında. üç yeter aynen aynen üç yeter. Ya da dört olsun hadi. dört. Güzel güzel güzel. Ee, kitap yapacak şey de çıktı bize buradan. Deri de çıktı. Gayet güzel gayet hoş. İyi bir gelişme. Et de çıkıyor bu arada farkındaysanız. Yani bir yandan da et ihtiyacımızı karşılıyoruz. Aslında tavukların oraya da bir dalabilirim abi. Yani tavukların oraya da bir dal dalabilirim. Bir yirmi tane tavuk kesebilirim ya. Hatta bunu yapayım ben. Bir yirmi tane tavuk keseyim girip ya. Öncelikle şunu bir fırına verelim. Oo, pişmiş tavuk. Yerim. Alırım bir dal. Aa, ondan sonra ne yapacağım? Ben buradan kağıtları alacağım. Ee, bu kadar kağıt yeterli mi? Elbette ki yeterli değil. Şuradan bir altmış dörtlük almam lazım şeker kamışı. Bunların tamamını ben bir kağıda çevireyim önce. Tamamdır. Bunların tamamını kağıda çevirdim. Şu kalanı yerine koyalım. altı tane deriyi koyup şunları şöyle sıralayalım. Olduğu kadar kitap olsun. Kalanını da buraya koyalım abi. altı tane daha kitap oldu. Ne etti? dokuz tane. Yani üç sıra daha kitaplık yapabileceğiz oraya. O halde şu, e, yanlış ayarladık. O halde bir, iki, üç, bir, iki, üç. Tavukların oraya da dalacağım tabii ki. bir, iki, üç.
Tamamdır, bu şekilde yerleştirelim. Ee, benim okul anılarım birazcık sakat arkadaşlar ya. Çünkü hani, e, ne bileyim, ya ben okumaya niyetli değildim ya da işte başka durumlar vardı. Ee, tam olarak bilmiyorum da pek eğlenceli zamanlar geçirmedim şahsen. Yani sadece iki üç tane arkadaşım vardı, onlarla takılırdım. Onun dışında arkadaşım yoktu. Millet sinemaya giderdi. Biz işte, e, Kızılcahamam'da oturan, burada evi olan bir arkadaş vardı. Onun evinde kalır, takılırdık yani öyle. Şimdi e, şuraları boş bırakmam lazım sanırım. Öyle deneyeceğim. Acaba şimdi kaç level enerji geldi? on yedi seviye geldi arkadaşlar. Gayet güzel. Evet, on yedi seviye. Lapis lazuli koyup basmam gerektiğini biliyorum. Ben sadece burada nelerin geldiğine baktım ve verimlilik üç harika bir şey abi. Verimlilik üç harika bir şey. Şuradaki kitap sayısını biraz daha arttırıp zırhıma enç bastıktan sonra beni kim tutar abi? Beni kim tutar yani? Ee, Nether'a tekrar gitmek istemiyorum ve fark ettim ki Nether'da biraz kasabiliyor. Birazcık girip tavuk çiftliğini halledeceğim ama daha önce bir gidip uyumak istiyorum abi. Ve koşamıyorum bu arada çünkü e, açlığım gelmiş. Hemen şunu yiyeyim. Birazcık da gidip tavuk çiftliğini kırpacağım ama daha önce bu geceyi bir uyuyarak geçirmek istiyorum. Aslında şuranın etrafına da ışıklandırma yapsa mıydım? Gerek yok sanırım ya. Bu geceyi uyuyarak geçirelim arkadaşlar. Yarın sabah gidip tavukların, e, orayı birazcık kırpalım. Oradan da experience gelsin. Aslında lapis lazuli alıp, e, bir verimlilik falan basabilirim de tam kazmaya basarım abi verimliliği. Yani niye şey yapayım? E, yarım kazmaya basayım. Elmas kazmama basarım verimliliği. Çatır çutur. Verimlilik ve kırılmazlık basarım abi. Dediğim gibi çatır çutur çatır çutur girişiriz ortalığa. Aa, şimdi benim amacım ne yapmaktı? Buradan bir yirmi tane tavuk kesmekti. Önce bir yumurtaları toplayalım. Gerçi ben topladıkça onlar üretecek ya. Tek yiyecekler muhtemelen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane yeter hacı abi ya. Çok abartmayalım. Yani bokunu çıkarmayalım. Popülasyonun içine sıçmayalım. on beş iyidir. Yalnız gördüğünüz gibi yani kestiğim tavuklardan zerre experience gelmedi. Hatta sayıyı yirmiye tamamlayalım. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Gördüğünüz gibi yirmi tavuk kestim. on dokuz olamadım hala. yirmi bir. yirmi oldum nihayet. Aynen. Nihayet yirmi oldum. yirmi iki. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Kapıya çıkanı kesiyorum abi.
Seni affettim hadi. Nüfusu biraz azalttık sanki. Aynen, nüfusu biraz azalttık da önemli değil. Yani istediğim an bura gibi bir çiftlik daha kurabilirim ben. O kadar fazla şeyim var ki. E, adını siz getirin, yumurtam var ki. İstediğim an bir çiftlik kurabilirim yani. Şöyle on altı, on altı, on altı, on altı, on altı yerleştirelim. Gayet güzel. Ee, şuradakiler olmuştur. Bunları da verelim fırına. Bunu koyalım buraya. Etleri koyalım yerine. beş tane. Dursun yanımda. Ee, daha sonra ne yapacağım? Şimdi tarlaları toplayalım. Bu bölümler biraz arkadaşlar dediğim gibi yani safe geçecek. Hani etrafı düzenlemekle falan uğraşacağım böyle. Ee, olgunlaşan ekinleri toplayacağım. Ne bileyim, e, materyal elde etmeye çalışacağım. Enç basacağım. Daha cehenneme inmeye çok varmış. Onu öğrendim ben. Altın avucun beni kurtaracağını zannettim ama altın avuç açıkçası bir boka yaramadı. O da üzdü yani. Altın avucun, altın havucun bir boka yaramıyor olması beni üzdü gerçekten. O zaman niye altın havuç yaptık yani? Ben onu anlamadım. Normal havuçtan daha fazla açlık doldurduğu kesin, tamam da. Hani üzerimizdeki zehir etkisini falan ortadan kaldırmıyor. Ee, bu arada tabii ki orada öldürdüğümüz Blaze'in, Allah kahretmesin. Orada öldürdüğümüz Blaze'in o çubuğunu alamadığımızdan dolayı da herhangi bir şekilde e, iksir işine de girişemedik. Keşke o Blaze çubuğunu alabilseydim yani, en azından iksir işine girişirdim ama bu zırhlarla sanki gidip alabilirim ya. Bir deneyeceğim. Yine bir cehennem deneyeceğim arkadaşlar bu bölüm. Daha on altıncı dakikadayız zaten. Bu bölüm bir cehenneme girişi deneyeceğim. Tohumu yerine koyalım. Bal kabağını da yerine koyalım. Hapşırdım, hapşıracağım. Bir dakika arkadaşlar, mikrofonu kapatayım, öyle hapşırayım. Ama hapşırayım geçti. Öyle bir şey ki bu. Ay, hapşıracağım mı hapşıramayacağım mı? Öleceğim mi lan? Doğruyu söyle. Doğruyu söyle doktor. Öleceğim mi? Bu kadar itemle ölürsem yazık mı olur? Hiç de yazık olmaz. Bir şey olmaz yani, çöplerden kurtuluruz hem. Ama ölmem muhtemelen. Yani ölümüne ölümüne gitmeyeyim. Değil mi? Ölümüm, ölümüme gitmeyeyim ya. Ölüm ölüm ölüm. Ee, abi ölürsem vallahi yazık olacak şeyler var ya. Yani şunların hiçbirisine acımam da. Tek acıyacağım şey şu olur. Ee, on altı tane balkabağı turtası. Gerçekten başka bir şeye acımam yani. Sadece on altı tane balkabağı turtama acırım. Torç, torcu da koy. Orada muhtemelen karanlık bir yer olmaz zaten. Torcu da koy. Ee, bu arada arkadaşlar görüntü oraya girdiğim zaman pikselleşecek, haberiniz olsun. Torcun yeri burada değil. Görüntü oraya girdiğimiz zaman pikselleşecek. Hepinize duyurayım şimdiden. Şunları da koyalım abi. Blok blok bulunmasın yanımızda. Ölümüne gidiyoruz moruk ya. Cidden bari sağlam kılıçla gitseydim. Ölümüne gidiyoruz anasını satayım ya.
Şu kazma işe yarar aslında ya. Neyse tamam, tamını yaparız. Tamını yaparız. Dur, ölüm, ölüme gidiyorum diye kendimi şartlandırmayayım abi. Belki de ne var? Bir Blaze öldürüp kaçabileceğim oradan. Ne malum. Bir Blaze öldürüp kaçabileceğim belki oradan. Oha abi, inek popülasyonuna bak, güzel. Güzel. Ben sizi daha da çiftleştiririm böyle. Yine deri elde ederiz. Orada otuzluk enci bulduk mu bitti abi işimiz. Haydi. Şimdiden uyarıyorum. Oraya girdiğimiz zaman kasma problemi yaşayacağız arkadaşlar. Yani kasma probleminden kastım. E, oraya gittiğimiz zaman görüntü pikselleşecek. Haberiniz olsun. Bakalım abi. Orada bir Blaze var. Ağzına tükürdüm hemen onun. Kırdım hemen onu. Aha Blaze çubuğu, Blaze çubuğu. Tamam, defol, defol, defol eve git, defol eve git hadi. Defol git buradan eve. Tamam, Blaze çubuğunu aldık. Bir tane Blaze çubuğu yeterli olacak mı? Bu arada bir dakika. Gebermeyiz umarım. Yok abi, çok yaratık yok. Şunlar ne? Bunlar ne abi? Şu ne? Nether kavurması mı? X P veriyor. Güzel. Söner misin? Bunlar ne? Nether taşı. Nether, Nether kavurması. Yeniyor mu bu? Nether kavurması. Bir materyal olduğu kesin. O konuda hemfikiriz yani. Tamamdır. Ben bu Nether kavurmasından biraz daha görmüştüm sağda solda bir yerde. Ezeli düşmanım. Aha! Ghast! Allah çarpsın, Ghast ağlama sesi geldi. Abi. Abi orada Blaze var. Hayır hayır hayır. Please. Please. Kardeş. No Pleaserino. No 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 no. Şuranın önünü biraz temizleyelim de tüm ateşi söndürmeyelim. Boku yeriz sonra. Şuradaki Nether kavurmalarını da alacağım ben. Kas, şu an görüntü pikselleşebilir arkadaşlar. Şu an görüntü pikselleşebilir. E, çünkü ben daha önce hiç Nether'da kayıt yapmadım. Ve hani e, hangi ayarlarda buffer gerektiğini, görüntü gerektirdiğini bilmiyorum. Bu sebepten dolayı kasabilir. Bu Nether kavurması şeyin kömürü gibi bir şey mi? Bizim dünyanın kömürü gibi bir şey mi? Bana doğruyu söyleyin. Bu Nether kavurması bizim oranın kömürü gibi bir şey herhalde. Öyle mi? otuz tane Nether taşı da aldık. Tamam, Nether kavurmasıyla Blaze çubuğu da aldık. Hadi geri dönüyoruz. Aman Allah'ım, aman tanrım, aman tanrım, aman tanrım dedim. O bizim dünyaya mı gitti?
Yapma ya. Bizim dünyaya mı ışınlandı o? Ya o zaman sıkıntı. Aa! Abi. Cehennemden buraya geldi ve benim ağzıma tükürdü, öyle mi? Yakınlarda bir yerde öl Samet. Yakınlarda bir yerde öl. İneklerin içinde öl. Aa yok, ölmedim lan. Hayret. Portaldan buraya isterlerse ışınlanabiliyorlar mı? Abi what? Abi o zaman çok tehlikeli ya. O Nether'ın ora çok tehlikeli o zaman. Vay anasını be. Bu Nether kavurması nedir arkadaş? Nether kavurması denen şey yeniyor mu bu? Nedir yani? Nedir abi bu Nether kavurması? Yo, blok da yapılmıyor bundan. Toplar mısın hepsini? Allah Allah. Dur. Dur. Al onu. Al onları. Şimdi Blaze çubuğunu aldık. Nether kavurmasını aldık. Yine iskelet miskelet falan filan işte ıvır zıvırlar üstümüzde. Şuradaki pişmiş tavukları aldık. Bunları üste koyalım. Arkadaşlar izlemiş olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Bölümü burada sonlandırıyorum. Ee, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında belirtebilir, beğenerek bana destek olabilirsiniz. Abone olursanız da videolarımdan daha rahat haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar. Bu arada gerçekten şaşkınlıklar içerisindeyim. Yani Nether'dan buraya yaratık ışınlandığına şahit oldum. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar.